Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle ikinci ünitenin biraz tekrarını yapmak istiyorum. Birinci üniteyi yapmıştım zaten. Onunla ilgili bir sürü video da çektim. Aslında bu ikinci ünitenin içindeki konularla ilgili de videolar çektim ama gene üzerinden bir geçelim. Bazı kelimeler var. Bunları tekrar etmek istiyorum. O yüzden faydası olacak diye düşünüyorum. Bakalım neler varmış içinde. Frequency actions, sıklık eylemleri. Likes and dislikes, sevdiklerimiz, sevmediklerimiz. Preferences, tercihler, basit sorgulamalar ve kişisel görüşler. Oldukça kolay bir ünite. Zaten 7. sınıfın tekrarı olan bir ünite. Hemen kelimelerden başlayalım. Şimdi casual. Direkt açacağım anlamlarını buradan size. Gündelik, sıradan, olağan. Impressive, etkileyici. Ridiculous, gülünç, saçma, komik. Serious, ciddi. Terrific, müthiş. Terrible'dan türetilmiş bir sözcük bu. Terrible dersen de tam zıt anlamı oluyor. Berbat, çok kötü anlamında. Trendy zaten biliyoruz. Bizde de kullanılıyor artık. Unbearable, dayanılmazdı. Formal da resmi. Güzel kelimeler vermiş burada cümlelerde kullanarak. Bakalım. Casual clothes, gündelik giysiler. Her gün giydiğimiz giysiler. Etkileyici. Wow, your new shirt hairstyle is impressive. Saç tarzın çok etkileyici. Oh no, your hat is ridiculous. Şapkan çok gülünç. People will make fun of you. İnsanlar sana gülecek. Mehmet is a serious boy. Mehmet ciddi bir çocuk. Hiç gülümsemez. Wow, this band is terrific. Bu grup müthiş. Onları seviyorum. She loves fashion and wears trendy clothes. Modayı sever ve trendy şeyler giyer. Oh my God, this song is unbearable. Bu şarkı dayanılmaz. Yani berbat anlamında dayanılmaz. I won't listen to it anymore. Artık dinlemeyeceğim. My father is a businessman. He often wears formal clothes. Her zaman resmi giysiler giyer. Şurada bir alıştırma vermiş sanki.
Match the pictures with the words and phrases.
Resimlerle şeyleri, kelimeleri eşleyin. Bulabilirsek tabii. Neyse, burayı geçeceğim, yapmayacağım. Çünkü vakit kısıtlı.
Burada neler var bakalım. Fashion. Fashion neydi? Moda. Buradan tıklayalım. Çözümlerimiz gelsin. Moda, tarz. Nerd biliyorsunuz inek öğrenci. Outfit, giysi, kıyafet. Family relationship, aile ilişkileri, aile bağı. Teenager, teen, ergen. Generation, kuşak. Bunlarla da ilgili kelimeler, cümleler kurmuş, daha doğrusu kelimeleri kullanmış. Çok güzel. Burada da resimlerini vermiş. Bunlardan hangisi olduğunu tahmin edin. Şu belli, nerd. Şu da teenage, değil mi? Bu da fashion. Şunlar da outfit. Şu da family relationship. Aile ilişkileri. Affect. Smoking affects our health. Tam da bana göre bir cümle. Sigara içmek sağlığımızı etkiler. Etkilemek. Be fond of, düşkün olmak. Meyilli olmak, istekli olmak. Düşkün olmak, çok sevmek anlamında. Hang out neydi? Takılmaktı. Inspire, ilham olmak, ilham vermek. Prefer, tercih etmek. Videoları siz durdurun. Buradaki kelimeleri okuyun. Ben fazla şey olmasın diye yüklerken kolaylık olsun diye fazla çekmeyeceğim. O yüzden biraz hızlı ilerleyeceğim. Şimdi burada kelimelerimiz var. Cümlelere yerleştireceğiz. Birincisini yapmış casual. I like casual clothes. Jeans and t-shirts are my favorite. Kot pantolonlar, tişörtler benim en sevdiklerim. Bu da ne oluyor? Casual clothes. Your hairstyle is nasılsa artık çok cool görünüyor. Olumlu bir şey söylüyor demek ki. Impressive olabilir. Bakalım. Yes, impressive. His story was too for anyone to believe. İnanılmayacak kadar saçmaydı. Ridiculous. Maggie is a she never smiles. Ciddi bir kız galiba. Evet, serious. I love hip hop concerts. They are. Hip hop konserlerini çok seviyorum. Onlar nedir? Bakalım. Trendy mi acaba? Terrific, müthiş. You can buy trendy clothes on this website. Bu siteden moda giysiler alabilirsin. Rock concerts are noisy. Herhalde dayanılmaz. Unbearable. I don't follow. Neyi takip etmiyor? Fashion.
Değil mi? Sevdiğim giysileri giyerim ben demiş. John is a bir şey. He studies all day and never goes parties. Tüm gün çalışıyor, partilere hiç gitmiyor, hiç arkadaşı yok. Tipik bir inek, değil mi? Nerd. Choose trendy on this website. Look, here are jackets, hats. Demin de vardı buna benzer bir şey. Cümle. Outfits, giysiler on this website. Devam edelim. Bir tane sorun varmış şurada, bakalım. Oh Paul, please don't listen to this ridiculous song again and again. Ne diyor? Şu aptalca şarkıyı tekrar tekrar dinleyip durma diyor. Dayanılmaz. Dayanılmazın diğer anlamı ne? I can't stand it. I can't stand it. Dayanamıyorum. Çözüme mi basacağız? Evet. B. I can't stand it. Bearable. I can't stand it. Yeni bir şey daha öğrendik. Devam edelim. Bu bisiklet artık çıkmıyor şeylerden. Yapmayacağım o yüzden. Şimdi geniş zamanın frequency of actions demiş. Yani tekrarlanan eylemler geniş zamanda yapılıyordu. Zaten yapıyı biliyorsunuz. Hatırlamamız tek gereken şey vardı. Üçüncü tekil şahıslarda fiilin sonuna s takısı geliyordu. Ve yine üçüncü tekil şahıslarda doesn't kullanıyorduk. Hatırladıktan sonra devam ediyoruz. Bununla ilgili videolarım var. Hem de pek çok. Simple Present diye oradan bakarsınız. Şeyleri hatırlayalım. Bir de sıklık zamirlerimiz vardı. Always, usually, generally, often, sometimes, rarely, seldom, never. Bakın sıklık gittikçe artıyor yukarı doğru. Aşağı doğru da azalıyor. Never da hiç, rarely, seldom, nadiren, sometimes, bazen, often, sıkça, usually, çoğunlukla, genellikle. Devam edelim. Burada çok güzel cümleler vermiş. I seldom put sugar in my tea. Nadiren çayıma şeker atarım. I don't usually wear skirt. Genellikle etek giymem. She doesn't always listen to hip hop. Her zaman hip hop dinlemez. I sometimes don't watch TV. Bazen televizyon izlemem. Bir de bunların yanı sıra kullandığımız once a day, once a week, once a month yapısı vardı. Three times a year, twice a month. Bunları da cümlenin sonunda kullanıyor.
Bakalım şurada şeyler vermiş. Peter plays soccer once a day. Bakın cümlenin sonunda. Peter günde bir defa futbol oynar. Burada sizin cümleleriniz gelmesi gerekiyor diyor. Neyse, burayı da tekrar ettikten sonra. Aslında bununla ilgili videolarım var. Oradan bakarsınız. Şurada kelimelerin sıralanışına bakalım. She has a terrific voice olacak herhalde. She's impressive. Bakalım doğrusu neymiş. She is terrific and she has an impressive voice. O müthiştir. Sesi de çok etkileyici. I often do my homework and watch TV in the evenings gibi bir şey olacak herhalde. I often do my homework and watch TV in the evenings. Evet. Doğru bilmişim. Wow. I never listen to pop music. I love rap. Şunu sevmem, bunu severim yapısı olacak. I never listen to pop music, but I love rap. Ya da tersi olacak. I never listen to pop müzikle rap müziğin yerini değiştireceğiz. Steve sometimes wears ridiculous hats. Steve bazen komik şapkalar takıyormuş. I always, unutmayın, always her zaman özneden sonra geliyor. I always buy trendy clothes. Bir sorumuz daha varmış burada. Bunların sıklıklarını yazın diyor. Hemen yapalım. Neredeydi never? Never şuraya gelecek. Ondan sonra always nerede? Always de şuraya gelecek. Sometimes nereye gelecek? Şurası. Usually şurası. Uy. Şurasıymış. Evet. Often şurası. Rarely, seldom da şurası. Evet, bu sıklıkları da yaptıktan sonra böyle artış gösteriyor. Devam edelim. Şimdi diğer kelimelerimiz var. Bunları sizden cümle kurmanızı isteyeceğim. Burada şeyin verdiği örnekler var aslında. Bakalım nasıl yapmış. Go online. İnternete git. I often go online in the evenings. Ben sık sık akşamları internete bağlanıyorum.
Play video games. I never play video games. Yani olay şu. Sıklık zamirlerini kullanarak cümle kuracaksınız. Videoyu durdurun. Kendinizden şunlarla ilgili cümle yapmaya çalışın. Bakalım burada kitabında herhalde verdiği birkaç tane örnek var. I don't always call friends. Her zaman arkadaşları aramam. I don't usually read magazine. Sıklıkla dergi okumam. I always text friends. Her zaman arkadaşlarıma mesaj atarım. I seldom watch DVDs. Nadiren DVD izlerim. I sometimes go to concerts. Bazen konsere giderim. I rarely listen to music. Nadiren müzik dinlerim. Bir de sorumuz vardı. Hatırlayın. How often sorusu. Ne sıklıkla yaparsın? How often do you play computer games? Rarely. I haven't got much time. Nadiren, fazla vaktim yok. How often do you go shopping? Ne sıklıkla alışverişe gidersin? I go shopping. I often go shopping. Sıkça giderim. How often do you go out with your friends? Ne sıklıkla arkadaşlarınla çıkarsın? Ali'nin cevabına bakalım. Twice a week. Haftada iki defa. On Saturday and Sunday. Buraya da kendiniz basit birer tane örnek yapın ve yanıtlayın. Şu alıştırmayı da yapalım, bırakalım. Pardon. Şunu kapatalım. Şimdi Ece'nin sıklıklarını vermiş. Ece usually texts friends. Ece seldom read news online. Ece sometimes do sports. Sorularını soracağız. Sonra da yanıtlarını yapacağız. Mike'a bakalım. Rarely text friends. Often read news online. Rarely do sports. Kate sometimes texts friends. Always read news online. Never do sports. Bakalım birincisi neymiş? Çocukların kendi cevapları olsun diyor. How often does Mike, şöyle yapabiliriz. How often does Mike text friends? Mike ne sıklıkla text eder arkadaşlarına? Cevap verirken de Mike rarely texts friends. Unutmayın, şuralara s getireceğiz fiilden sonra. Buraya s getireceğiz. Neden? Çünkü bunlar üçüncü tekil şahıslar. Bunu size bırakıyorum yapmanız için. Oldukça kolay, zor da bir şey değil. Bakalım başka neler varmış. Tekrar ediyor. Sıklıklar. Bunları zaten yapmıştık.
Şimdi, how often do you see a movie? Bu sayfayı da bırakacağım. Bu sayfayı da siz kendiniz evde bu soruların yanıtlarını yaparak tamamlayın. Likes and dislikes. Bu çok basit bir ünite. Daha ikinci sınıftan beri gördüğümüz bir ünite. Sevip bir şeyi sevip sevmediğimizi söylerken kullanıyorduk. I love, likes, she likes ve we love. Burada açıklayacak bir şey yok. Artık çok basit. Burada bırakıyorum dersi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.